M. Önol Karadeveci Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi'nde kalan zihinsel engelli öğrencilerin sunduğu engelsiz tiyatro ve koro gösterisi izleyenlerden büyük beğeni topladı. Engelli bireylerin fırsat verildiğinde neler başarabildiğini göstermek isteyen Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü Milas M. Önol Karadeveci Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi zihinsel engelli öğrencilerin katılımıyla tiyatro ve koro gösterisi düzenledi. Gösteriye Muğla Valisi Amir Çiçek, Milas Kaymakamı Fuat Gürel, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Ali Akkuzu, Milas İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Mehmet Atik, Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat, Milas İlçe Emniyet Müdürü Erhan Şimşek, MİTSO Yönetim Kurulu Başkanı Reşit Özer, AK Parti İlçe Başkanı Bülent Demir ve çok sayıda vatandaş katıldı. Engelsiz gösterinin açılış konuşmasını gerçekleştiren M. Önol Karadeveci Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi Müdürü Metin Kaya, engelli bireylere imkan tanınması gerektiğini belirterek şunları söyledi. Engelli bireyler fırsat verildiği zaman toplum içerisine çıkamayan birçok insana göre ne kadar cesur ve yetenekli olduklarını gösterebilir. Biz bu sosyal etkinlikle onlara imkan verildiği vakit kendilerinin birçok üretimi gerçekleştirebildiklerini göstermeyi amaçladık. Şu an zaten hepimiz çok farkındayız. Bir takım hatalarımız, eksikliklerimiz olacaktır. Ama onları hatalarıyla ve eksiklikleriyle kabul etmeliyiz. Bizlerin her zaman yanında olan kurum ve kuruluşlara, odalara ve diğer gönüllülere bu coşkuya katıldıkları için teşekkür ediyorum dedi. Açılış öncesinde bir konuşma gerçekleştiren Muğla Valisi Amir Çiçek, geçtiğimiz aylarda engelli öğrencilere bir ziyaret gerçekleştirdiğini ve bu ziyaret sırasında onlarla vakit geçirdiği sıralarda tüm yorgunluğunun bir anda yok olduğunu anlattı. Ziyarette onlara her türlü etkinliklerine katılma sözü verdiğini anlatan Çiçek, bu sözü tutmanın sevincini yaşadığını belirterek şunları söyledi. Ben onları geçen ay bir ziyaret ettim. O gün Milas'ta en mutlu olduğum, onların o huzurunu gördükten sonra inanın tüm yorgunluğum gitti. Bu gece etkinliğe katılarak onlara verdiğim sözü tutmanın sevincini yaşıyorum. Elbette biz anlaşılırsak bizim de yapacağımız çok şey vardır diyen bir kesimin sosyal etkinliklerinden bir bölümüne katılacağız diye konuştu. Konuşmaların tamamlanmasıyla sahneye çıkan engelli öğrenciler bir köy yerinde geçen güzellik yarışmasını şiveli bir dille ustalıkla sahneledi. Tiyatroyu sahnelerken repliklerini unutan oyuncular izleyicilerden destek alkışı aldı. Etkinlikte sahnelenen palyaço gösterisi de büyük ilgi gördü. Engelli öğrencilerin sosyal etkinliklerinden oluşturulan bir slayt gösterisi izleyicilere duygulu anlar yaşattı. Mustafa Kemal Atatürk'ü konu alan bir gösteriyi sahneye taşıyan özel öğrenciler, daha sonra rehabilitasyon merkezi çalışanlarıyla birlikte oluşturulan koroda Türk halk müziğinden bazı eserleri seslendirdi. Etkinlik sonunda öğrencilerle hatıra fotoğrafı çektiren izleyiciler, böylesi bir sanat gösterisine şahit olmadıklarını belirterek dört dörtlük değil sekiz dörtlük bir gösteri oldu. Hazırlayan ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz dedi.